Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maça başlıyoruz. Tottenham Liverpool maçı. Muhammed Salah, Forlan Wirtz. Ekitike aldı topu. Şöyle şuradan şöyle şöyle pas dedim ya şuta. Ekitike ile bir gol attık. Ve önde üçlü oynatıyoruz. Forlan'la gol attık. Bir dakika. Tamam. Boş odaya geldik. Selamun aleyküm. Oo, bir de bunların seviyesi profesyonel. Ah be, çekemedik abi. Slobi Yazayı var. Arda Güler'e bulaşan var bizim takımda. Neyse. Uzatmalar yok ama. Penaltılar kapalı. Evet. Sakatlıklar açık. Beni sakatlayabilirler ya. Göstereyim mi bir de? Allah. Ya Pepe ya. Hugo Etikite. Etikite diyemiyorum. Etikite. Hugo diyemedik işte. Anladınız siz. Şöyle şuradan şöyle güzel bir gidiş. Fake atalım. Yat aşağı. Muhammed Salah. Salahito'yla gol attık. Gol Muhammed Salah. Ben size spikerlik de yapıyorum bu arada. Van Dijk koşuyor. Van Dijk aldı, Van Dijk. Richarlison geri aldı. McAllister aldı.
Tuttum. Ekitike ile güzel bir gol. Yeniyoruz şu an. 3-0. Hem de profesyonel bak. Al şunu. Dakika 7 dakika. Dakikası 7 dakika. Uzatmalar kesinlikle yok. Ekitike. Ekitike ile güzel bir gol attık. 4-0 oldu. Ben profesyonel bile yenerim. Görüyorsunuz mu? Profesyonel. Olmazsa efsaneyi de yenerim ben. En iyi oyuncu da deneyeceğiz yarın. Yenebileceğim mi? Yarın akşam üstü falan atarım videoyu. Size söyleyeyim. Boş bırakmaya çalışmıyorum. Allah be. Artık yani ben futbol oynayan bir tane kanalım. Diğer oyunlarda çekeceğim. Yakın zamanda DriveX gelecek. Şimdi Muhammed Kudüs Richarlison alamadı. İbrahim'e Konate. Ah be, McAllister alamadı. Forlan Wirtz. Forlan Wirtz. Frimpong. Slob Yazai. Arda'ya sataşanlardan bu. Uf ya. Neyse ilk yarı bitti. Kadroyu göstereceğim bizim. Üçlü var. Forvet olarak. Salah'ı da forvete koydum. Bu kim? He, bu da gol attı.
Gösteremiyorum ki. Neyse karşı takıma bakalım. Bu Likaras'ın santrafor olan. Likaras'ın diye bir futbolcu. Diğerlerini tanımıyor. O da Tottenham'a galiba ya yeni gitmişti ya da eskiden transfer etmişlerdi. Neyse devam, bıdı bıdı yapma. <laughs> 7 dakika mı diye görüyorum. Video 7 dakikaysa maç da 7 dakikadır. Yoksa Konami mi bizi kandırıyor? Galiba 7 dakika olacak. Galiba video 7 dakika olacak. Olmazsa söyleyin Konami'ye düzeltsin. Yani e-futbol diye bir kanalı var. Zaten e-futbolun yapımcısı o. Konuşurken güzel bir gol attı. Nasıl? 7 dakika oldu. Neyse yeneceğiz gibi. Yeneceğiz gibi. Al şunu. Yarın da video atmaya çalışacağım. Takipte kalın. Takip edin. Abone olun. Like atmayı da unutmayın. Güzel bir maç yapıyoruz. Al şunu. Al şunu.
Kafa golü attılar. Konuşmamamın nedeni neymiş söyleyeyim mi? Mikrofonu kapatmışım. 9 dakika oldu bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Gol atacağız birazdan. Gol. Gol geliyor. Gelmiyor. Wirtz. Wirtz. Nasıl bir ara pas o? Nasıl ara pas o? Şöyle. Al. Ya ne yapıyorsun Muhammed ya? Muhammed Salah ne yapıyorsun? Oha, 10 dakika yazıyor. Videoya bakarsınız. 10 dakika 30 31 he. Saniyesi bu. Ama 10 dakika oldu. Ben diyeyim. Allah. Ne saldırıyorsun abi ya? Tamam. İbrahim'e Konate. Oyuncu adınızı yazın dediğim gibi. Oo, 90 dakikaya geldik. Uzatma var. 3. Biri santra kullanırsa direkt bitecek. Tamam. Arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz ve bay bay.